Arkadaşlar merhaba. Gördüğünüz gibi ben bugün saksı değişimi yaptım. Fakat ben uzun çekim yapamıyorum. Çünkü benim kameram yok. Özel bir kameram yok. Telefonumla çekiyorum bütün videolarımı. Böyle kısa kısa size hobilerimi göstermeyi seviyorum.
Ben de
Bugün saksı değişimi yaptım işte.
Saksıları değiştiriyorum ben de.
Buradan, bu saksıdan bunları çıkardım. Gördüğünüz gibi bu sukulentleri çıkardım. Ondan sonra burada da leş kaktüsüm vardı bu küçük saksının içinde. Burada gördüğünüz gibi. Torunum da benimle beraber ekiyor.
Ama Biz yeni
Şimdiden öğreniyor. İşte oradan da çıkardım bu sukulenti. Buraya diktim. Ayırdım.
Evet.
Bazılarını da buraya diktim. Gördüğünüz gibi. Buraya koydum. Daha küçük bunlar, hepsi yavru.
Evet, hepsi yavru.
İşte böyle. Ondan sonra işte bu daha geniş bir saksıya aldım bu sukulentimi. Çok güzel renkleniyor, camda tutuyorum.
Taş var. Onu
Harika olmuş. Pembeleşmiş uçları. Daha geniş bir saksıya ihtiyacı vardı. Bayağı da köklenmişti. Bu da leş kaktüsüm benim. O da camda duruyor. Salonun camında. Böyle işte bir çalışma yapıyorum ben hobici olarak. Gördüğünüz gibi kısa çekimler yapabiliyorum. Burası masam. İşte böyle naylonu seriyorum. İşte böyle toprak değişimi. Böyle sukulentlerimi oradan oraya, işte onlar geliştikçe ben daha geniş saksılara koyuyorum. Rahatlatıyorum onları. Bugün böyle torunumla, o da çok seviyor. Elleri bütün çamur oldu. Kısa çekimlerimle idare ediyorum. Daha ileride inşallah kamera alırım. Kendim nasıl ektiğimi, nasıl yaptığımı hepsini göstereceğim inşallah.
Ben de.
Şimdilik böyle idare ediyorum. Leş kaktüslerini de çok seviyorum. Hele çiçeklerine bayılıyorum. Çok güzel çiçekleri var. Ben öyle çiçek açan bir kaktüs hiç görmedim. Açmasını bekleyeceğim. Daha 3 yerde var. Çoğalttım. Şuna bak ya. Şunun güzelliğine bakın şu sukulentin. Harika. Hoşça kalın. Kaktüslerle, sukulentlerle kalın.
Evet, hoşça kalın.